Görüyorsunuz arkadaşlar, bu güzellik nedir ya?
Merhabalar.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza. Bugün yine Eymir'deyiz.
Aynen öyle.
Çok sıcak görüldüğü üzere.
otuz derece, Eylül ayındayız ama
Aynen şöyle yürüyelim. Evet ya.
otuz derece.
Şu evi göstersene şöyle mesela. Ev gibi bir yer.
Bu da
Çok güzel ya. Ankara'da değil mi? Göl kenarı.
ama gör görmüyorlar.
Evet.
İnan bana.
Bugün gene bir göl havası alalım dedik. Bakalım. Bir yer var. Eğer ilerleyen şeylerde görürseniz zaten. İstediğim yere gidersek çok güzel bir su kenarı. Dolu değilse tabii. Diye düşünüyoruz.
Evet. Gidelim.
Çok sıcak ya.
Malzemelerimiz de var.
Aynen bak saat kaç yani hemen hemen dört ama Temmuz, Ağustos gibi.
Zaten
Normalde Eylül'de şimdi hoodie falan giymemiz lazım ya. Değil mi?
hı hı, akşam serin oluyor ama. Ben hudum aldım. Şöyle göstereyim.
Gerçi Ankara'nın şey mevsimi açıldı. Gündüz yaz, akşam kış. Değil mi?
Hı hı. Hadi gidelim.
O zaman şimdi de abone olun lütfen yani. Bak izlediniz buraya kadar. Ne kadar crazy bir çift dediniz değil mi? Ne kadar tatlı kız, yakışıklı oğlan. Hemen bir abone olun şu alttan ya. İzleyip izleyip abone olmuyorsunuz. Kızacağım bak ha. <laughs>
Görüyorsunuz herkes motosiklet kiralamışlar.
Nunu.
Hello.
Hadi bakalım.
Bugün bayağı kalabalık var.
Evet.
Geçecek yer.
Oy. Göl gözüktü. O zaman hızlanalım. Şu ön tarafa geçelim. Güzel yerimizi kapalım. Baksana şu görüntüye bu da.
Çok büyük.
Hmm. İnşallah boştur orası ya.
Hadi göreceğiz.
Aynen bakalım. Hanımefendi. Evet arkadaşlar böyle göl kenarındayız. Geç geç şu tarafıma. Devam edelim. Şu ön tarafımıza geçelim de. Yerimizi kapalım ya.
Evet. Burada bir adet köpek kardeş. Burası da güzel bir yer ama şey çok araba yol ağzı ya. O yüzden sevmiyorum. Çok da güzel. Balık tutanlar da oluyor. Böyle gidiyoruz bakalım. Burası da iyiymiş değil mi Nunu? Ama işte gölge de var gerçi ya. Kalk Nunu ne diyorsun? Kalkıyorlarsa buraya.
Burada böyle rahat rahat oturacak bir yer değil.
O zaman hadi basalım gaza.
Hadi.
Böyle güzellik ya.
Güzel ya.
Değil mi? Ankara'da böyle bir yer. Hanımefendi, bakar mısınız güzelliğinize? Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok iyi.
Yürüyüşümüz.
Çok yoruldum.
<laughs>
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, bu güzellik nedir ya? Bu da kim olmak istemez ki? Değil mi? Çok güzel.
Evet. İki tane güzel yan yana. Manzara ve sevgili karıcığım. Devam o zaman.
Okay.
Böyle. Ne düşünüyorum bakalım.
Bu kadar gelmiş miydik ya?
Evet.
Ah, elektrikli bisiklet.
En iyisi ya. Evet, hızlanalım.
Arkadaşlar sonunda bir yer bulduk. Burada kuracağız yani.
Şöyle.
Malzemelerimiz zaten çantada, yemek, sandalyeler falan burada kurup su gözüküyor. Suyu suya izleyeceğiz. Ee, kurarım bence istersen.
Tamamdır. Hadi bakalım başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bugünün özelliği, geçen sene bugünler Nunu'ya evlilik teklif etmiştim. Yine bir şampanyayla. Değil mi?
Hı hı.
Nunu da kabul etmişti tabii ki de. Evli olduğumuz üzere.
Aynen öyle. Bir patlatalım.
Hadi bakalım gene bugünün şerefine bize, sonra da size sağlığımıza gelsin.
İstersen sen.
Arkadaşlar. Bakalım. Fazla patlatmayacağım. Şöyle.
Ops. Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Yudumuzu alalım, sonra öpeyim seni. Sağlığınıza. Sağlığın. Nice mutlu yıllarımız olsun. Evet. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Manzaramız da böyle. Şöyle oltalar atılmış buradan. Bakıyoruz onlara.
Çok iyi.
İyi mi? Şuradan şöyle gidelim hadi bakalım.
Aynen.
Ege'de kaç kere denize girdin?
Ya her şey deniz mi Kerem?
Soruyorum sadece.
on dört gün kaldı İstanbul'da, beş gün falan.
Şöyle hatta ne diyor? Göle girmek. Şöyle çekelim bunu da.
Yasak. Tehlikeli.
Evet, tehlikeli ve yasaktır.
Kaç metre ki acaba burada?
Bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla bak Mogan şey, Ankara'daki yapay göl. Burası sanırım yani nice yıllarımız olsun seninle. Bir tanem benim.
Mutlu yıllar.
Şöyle herkes buralarda oturuyor. Böyle bir ortam. Bizim yerimiz de burası arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkamda böyle güzel bir göl.
Manzara ortada yani.
Nasıl geçti sana sorayım.
Harikaydı. Bak, bak hatta şöyle bir gösterelim.
Bence de.
Burada böyle kuğular da var değil mi şöyle? Gösterdim, çektim, zoom yaptım oraya.
Evet. Çekiyorsun. Burada da balık tutuyorlar.
Evet. Aynen.
Aa, bir şey geçti.
Ne oldu?
Şey de olabilir, kurbağa da olabilir.
Kurbağa olabilir. Evet.
Zıpladı bana geçti. Burada da balık tutuyorlar.
Hı hı.
Tuttular mı tutmamışlar mı onu bilmiyorum ama gayet güzel geçti.
Bak o bir sürü kuğu geçiyor, bakar mısın?
Hmm, evet.
Ne güzel.
Baya baya çok. Her şey çok iyiydi. Ben öğrendim. Yani zaten kolaylık geliyor. Onun için artık izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bye bye.
Hoşça kalın.
Hadi. Yok onu şey elinde tutacaksın.
Öyle mi? Evet. Şöyle. İyi herhalde.
Aynen öyle. Arkadaşlar
Şöyle elini ver.
Tamam, neyse ben gözlük takmayacağım. Takayım mı?
Bence tak.
Tamam.
Açık da şöyle yapalım. Heyecanla. Doğaçlama o zaman, tamam.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhabalar.
Ben gözlük çıkartıyorum çünkü
Peki.
olmuyor. Müsaadenizle gözlük çıkartmak istedim. Çıkart.
Peki.